Gerçekten kanlı bir egosu yok ama sen yanın, yayında fazla... Ay gerizekalı ne yapıyorsun? Yapma artık ya.
bin beş yüz oldu, bin beş yüz oldu. <laughs> Ah çok güzel ya bu arada çalması. Senin tepkiler de iyi ha.
Tamam tamam yapamıyorum ben.
Yap. Dilini mal gibi yapıyorsun sen.
Ne yapmam lazım?
Bak dur. Bak sen böyle yapıyorsun.
Hı.
Bu ne, böyle değil. Bak şöyle.
Sen dilini farklı bir şey yapıyorsun. Yapamıyorum.
Bak şimdi hızlı çalayım da gör.
Gerizekalı ne yapıyorsun? Aptal.
Tamam çalmayacağım, çalmayacağım.
Hı, tamam.
Ama her an çalabilirim.
Hayır.
Tamam bin beş yüzde de çalarız.
Tamam bin beş yüz olsun.
Ya binde bin beş yüzde iki binde beş yüzde bir çalarım, tamam.
Tamam.
Dur izlemek istiyorum o anı. <laughs> Abi çok iyi oldu bu arada.
Salak mısın? Niye boğazımda kalıyordu aptal.
Dur ben duruma bakayım dedi. Şey, Ferit'in uyanmasını bekleyip direkt kahvaltıya gidelim diyecek sonra. Ferit arabayla beni alsın. Oğlum ne yapıyorsun amına koyayım?
Keko ıslığı çaldım çete.
Salak mısın? Kulaklarım çınlıyor.
Güzel oldu ama. Bak ne güzel oldu değil mi?
Nesi güzel oldu amına koyayım? Kulaklarım çınlıyor. Sabah saat beş buçuk.
Abdest al, gusül abdesti al çık. <laughs> Salak. Hadi. Ananın amın.
Acıdı mı?
Kulaklarım çınlıyor şu an.
Gerçekten mi? Ya chat istedi, kıramadım. Ben de böyle bir yayıncıyım.
Senden pisik olmaz ya.
<laughs> Neden? Neden?
Abi siktin attın kulağımı ya.
Oğlum çocuk musun amına koyayım ya?
Hayır oğlum, chat dedi, ben yoksa durup dururken neden yapayım? Ne oldu ki?
Lan chat bıçakla dese bıçaklayacağım mı?
Bir şey olmamıştır ya. Yüksek sesle müzik dinlemiyor musun oğlum?
Uyanır uyanmaz dinle, dinlemiyorum kardeşim.
Neyse güzel oldu bence.
<laughs> Güzel bir yayın oldu abi. Eline sağlık.
Cidden, cidden yapacak mıyız boss sayfa?